Buraya doğru gelin çocuklar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dilara Doğancı arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hayatta kalma modunda oynadığım part 3 geliyor. Arkadaşlar bu videoda arkadaşlar evimizin yanına yapacağımız gizli yer yapacağız arkadaşlar. Part 2'de arkadaşlar evimizin içini dekore etmiştik. Evimizin balkonunu yaptık ve evimize küçük erzak deposu yapmıştık. Arkadaşlar bu arada ben erzak deposunun boyunu biraz daha küçülttüm. Çünkü çok uzun olmuştu. Onu fark ettim. Hatta bak şu tarafını düzelttim arkadaşlar. Tepesi yamuk yumuk yapmıştım. Orayı da düzelttim. Videoyu kapattıktan sonra bakın dümdüz oldu. Yani düzensiz demeyin arkadaşlar. Düzelttim orayı. Güzelce oldu. Evet arkadaşlar şu anda o yeri de yapacağım. Küçük gizli yerde ne renk kullansak onu düşünüyorum. Orada ağaç kullanmayacağım. Ağacı bir koyalım. Tavuk yanımıza dursun. Onun için bize merdiven lazım. Çünkü alta doğru inecek. Arkadaşlar nereye kullansak? Açık mı? Koyu mu? Açık mı? Orta koyu mu yoksa full koyu mu kullansak ona karar veremedim ya. Bence açık renkten devam edelim. Arkadaşlar hazır şeyimiz varken elimizde açık renkten devam edelim. Tamam mı? Bizimki renk mi bu? Orta renk değil mi yani? Heh. Arkadaşlar yalnız burayı yapmak için şu tarafı düzlememiz lazım. Onun için hadi gidelim bir yerlerde toprak kazalım. Baltayla şu kat, bak şuranın hepsini alsak yeterli bence. Şuranın şu çizgi belirleyeceğim. Oraya alsak yeterli olur diye düşünüyorum. Hemen çizgimizi belirleyelim. İçine giremedik, şunu alamadık. Şöyle geçelim. Kır kır kır. Ve bu arada arkadaşlar hala abone olmadıysanız sağ alt köşedeki abone ol butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Oraya cam yapmayı düşünüyorum ben. Gizli yer yani sonuçta gizli yer olsun yani. Değil mi? Şöyle bak arkadaşlar şu kareyi alacağız komple. Eğer arkadaşlar bir de bugün sizlerle beraber çiçek toplayıp onları eğer dönüştürebilirsek renkli bloklara dönüştürmek istiyorum. Arkadaşlar köyümüzü çok güzel büyüteceğiz. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Marmaris'e dönünce birkaç gün, bir 5 gün sonra herhalde. Sonra arkadaşlar kuzenimler de dönünce bu köyde kuzenimle beraber oynayabiliriz diye düşünüyorum. Ve bu arada arkadaşlar Marmaris'e dönünce aynı zamanda merdiven parkuru yapacağım. Merdiven parkuru isteyen yorumlara merdiven parkuru yazsın. Ve arkadaşlar Marmaris'e dönünce en güzel evi yapan kazanır. Part 2 gelecek. Çünkü arkadaşlar en güzel evi yapan kazanır. 20 kişi izlemiş ve ben ne demiştim? En güzel evi yapan kazanır yarışmasına demiştim ki bu video 20 kişi izlerse bunun part 2'si gelecek demiştim ve videomuz şu anda 30 kişi izlemiş. Part 2'si gelecek arkadaşlar.
Hemen şunları kıralım. Şurayı komple kırınca hemen gideriz. Şey yaparız arkadaşlar. Bu video arkadaşlar biraz daha kısa olacak eğer şeyi de denemezsek. Yani ve bu arada arkadaşlar bu videoyu da çektikten sonra bunun part 4'ünde sandıklarımızı doldurmayı düşünüyorum. Yani bir sürü bloklar, bir sürü merdivenler, kapılar falan filan gibi gibi böyle hazır hazır yapabileceğimiz, kullanabileceğimiz, hemen yapıp kullanabileceğimiz şeyler yapmayı düşünüyorum. Hemen kıralım. Yeter mi ya? 30 tane yapalım yeter. Allah ya yanlış koyduk birini. Neyse onu almayalım artık. Ben en çok neye sinir oluyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Bunları yeşil yeşil alıyorsunuz. Sonra onlar şey oluyor yani böyle toprak oluyor ya. Onu çok sinir oluyorum ben ya. Bence bunun hala yeşil olması lazımdı. Bunun bir katman altı toprak olsaydı da üstü yeşil çıksaydı keşke, değil mi arkadaşlar? Keşke öyle yapsalardı. Alalım. Hepsini. Aa yeşerdi ya la bu. Ana yeşerdi ya lan bu. Ha. Yeşerdiğini bilmiyordum ha. Bir tane daha kıralım ya, yazık. 39 40 olsun tamam. <laughs> Böyle ben illa ya 35 ya da 40 olacak ama hiç o. Evet arkadaşlar. Kaldır kaldır kaldır, hemen ses açalım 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 açalım. Açtık arkadaşlar. Hemen şurayı birazcık düzleyelim. Şu taraftan itibaren düzleyelim. Buraya yetmezse, yani yeterse arkadaşlar şu tarafa da çıkarız. Zaten az bir şey yapar orada da. Sıkıntı olmaz. Şu taraftan da alalım. Yok orayı almayalım ya. Orayı almayalım. Değil mi arkadaşlar? Burayı almayalım. Şuradan. Direkt şu tarafı iyi olur. Hop. Allah. Hop hop hop. Biraz daha toplayacakmışız gibi mi geldi? Hop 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 hop. Yeter mi 15 şuraya? Yetsin ya, hadi ne olur yetsin. Yetsin ne olur, yeter arkadaşlar. Yet yet yet. Yet yet yet. Yetti mi lan? Yetti valla. Şu tarafa alsak mı ya? Alalım ya, eşit olsun. Şu taraftan alalım. Bir 10 tane alalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ay olmadı. 10. Çok güzel kestik kestik kestik. Ay kırdık. Çok güzel olduk. Aa 10 tane çok fazla geldi. Arkadaşlar her neyse. Şöyle hemen bir bakalım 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 bakalım. Güzel bir alanda. Bu taraf pek simetrik olmadı.
<laughs> Arkadaşlar. Yandık. Ben böyle gidersem vallahi var ya yandım ha. 20 tane daha alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, daha fazla oluyor. Tamam 12, 12 etmezse alırız. Yeter artık Allah aşkına ya, yoruldum. Biz niye direkt şöyle koymadık ki? Neyse. Artık eşit olsun. 6 da koyalım. Haksızlığa hayır. Hop hop. Oyunda bile yok haksızlık. Evet, çıkalım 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 çıkalım. Arkadaşlar bak şurada bir dağ gibi bir yer var ya. Orayı şey mi yapsak ya? Orayı güzel bir yere çevirsek mi? Neyse arkadaşlar artık başlayalım bence buraya. Şöyle küçük bir yer olacak. 2, 3, hatta direkt şu tarafları kapatınca tek bir yer mi kalsa? Neyse hadi 4 olsun. Amma reklam çekiyoruz ya. Allah Allah. Bak bir de kaç saniyelik. Başlamadı mı reklam? Niye bu kadar geç başlattın acaba reklamı? Oynamayacağım. Saçma sapan oyunlar şunlar ya. Gerçekten bu oyunları yükleyince yani böyle uzun Minecraft gibi uzun süre hiç kalmıyor sizde. Ben de öyle oluyor. Hemen sıkılıyorum oyunlardan. Şöyle hop hop hop. Çok küçük alanlık. Lan lan örümcek örümcek abi örümcek örümcek örümcek. Nerede bu örümcek? Kendimi küçültmüş ha. Abi orada örümcek. Nerede bu? Çatıya mı çıktı? Nerede bu? Arkadaş suya girmiş. Arkadaşlar video başlayalı başlayalı gerçekten hiç canavarla karşılaşmamıştık. Daha ilk kez karşılaşıyoruz. Aa geldi. Hemen bloğu çıkarttım çünkü yanlışlıkla bir yere blok koyup da sonra onu temizlemekle uğraşmayalım. Git lan buradan, git buradan. Evet, bununla bir güzel ok yapacağız arkadaşlar. Bununla ok yapacağız. Şöyle hemen. Bunu ağaç kullanmayacağım. Buna ağaca gerek yok çünkü bence. Aslında olsa iyi olur da hiç uğraşmayalım. Boş verin arkadaşlar. Hop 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 hop. Size hayır. Heh. Bir uyuyup mu gelsek? Bir uyuyup gelelim. Hem de hemen şey almış oluruz. Blok almış oluruz. Kapıyı kapatalım. Vallahi gece oluyor. Bir sürü canavarlar gelecek. Daha videoyu 3. part 3'teyiz arkadaşlar. Hiç canavarla karşılaşmadık. Tek bir örümcekle karşılaştık. Ya örümcek olsun. Örümcekten ok yapabiliyoruz. Ya yapabiliyoruz. Örümcek olsun. Hemen şuradan bir de koyalım. Açık renk koyak. Tamamdır. Bu kadar yeter bize. Onun için merdiven aldık. İnşallah merdivenimiz de yeter arkadaşlar. Hop hop. Hoppa. Hop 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 hop. Tamamdır. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. <laughs> Sinirim bozuldu. Hop hop. Hop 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 hop. Şey, yanımızda şey yok. Olamaz. Kesin yine karanlıkta kalacağız. Şuraya hemen kapımızı açalım. Hadi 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 hadi. Ya Allah'ım ya.
Doğal olarak %100'ünü isteyen kadınlara yeni Kotex Natürel %100 pamuk.
Açıyor. Niye? Niye? Allah Allah. Oyunun ismi artık arkadaşlar bundan sonra Minecraft değil. Oyun ismi reklam. Tamam mı? Şöyle şöyle yolumuza blok koyalım. Yolumuza blok koydum. Güzel. Evet, fenerimiz de oldu. Fenerimizi şuraya koyalım. Bu tarafı kapatacağız çünkü. Kapandı mı lan? Ama bu kadar kısa mıydı? Bir tane daha fener alalım. Kapı da alalım. Ay pardon. Yanlışlıkla koydum seni. Evet. Açalım hemen sandığımızı. Üstüne çıkacağız ya. Nerede fener? Fener bitti mi? Ha, 1, 2, 3. Kapı aldık. Yes. Tamamdır. Böyle koyu bir renk kapı yapabilirdik. Bence bu biraz lüks kaçtı. Bir bakalım nasıl durdu. Nasıl oldu? Kenarına eklese miydik? Bence o zaman sadece çatısını ekleyelim arkadaşlar ağacı ya. Sadece çatısını ekleyelim. Bence güzel olacak. Çatısını ekleyince sadece güzel olur. Bayağı da toplamış. Arkadaşlar var ya, bloklarımı önceden hazırlıyorum. Yoksa bu videoyu yaparken blok koymaya kalksak bayağı uzun sürecek. Buradan koyabilir miyiz? Evet tamam, koyabiliyoruz. Şu eşit olmadı, onu düzelteceğiz hemen. Aa, sen de eşit olmadın. Gel yürüyün arkadaşlar, şuradan hemen atlayalım, onun üstüne oradan düzeltelim ya. Ne uğraşıyoruz biz de. Hop şuradan kır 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 kır. Atlamaya da gerek kalmadı ama. Koy. Koy şunu. Koyamıyor muyum? Allah, atladık ama ya. Ama atladık ya. Üf ya. Şunları kırmamız çok zor. Baltam yok benim daha. Arkadaşlar eğer böyle bu video şu anda biz bunu yapana kadar 10 dakikaya ulaşmazsa şey yapabiliriz. Kılıç takımı yapabiliriz. Çok uzun olmazsa yapabiliriz. Evet evet evet. Tamamdır, aldık. Çık çık çık. Koy koy koy. Tı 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 düşme düşme. Atla buradan balkona. Balkondan aşağı atlayamıyorum. Tamam hadi. Hemen gidelim gidelim, aşağısını koyalım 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 koyalım. Kaç dakikamız olmuş? Tamam ya, bu 10 dakika olur. Tamam, bu videoda başka bir şey yapmayacağız. Dur. Yok yok, bir tane değil, bir tane.
Evet. Buradan. Ah. Balta balta balta. Balta balta balta. Ha! Bunlar iki tane de annemiz yeter ya. Çok çıkmayalım. Hadi hadi bir. Son bir tanecik daha. Hadi dostum beni kırma. Hadi tamam yeter. Merdiveni koyduk. Dur şimdi koyamıyoruz. Bayağı da koymuşuz abi. Ya bir de bunun karşısını kırması var ya. Abo abo abo. Arkadaşlar yalnız onun karşısı çok kötü çıkacak. Çünkü oraları toprakla kapatmamız gerekecek. Kır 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 kır. Hadi. Kır artık şunu. Kır artık. Lamba koyduk, aydınlandık biraz, merdivenimizi koyalım. Şimdi buraya ne yapacağım? Ben ne aldım biliyor musunuz? Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz videoyu başlatmadığı için? Ne yaptım arkadaşlar sizce? Ne yaptım? Tahmin edin. Tahmin edin. Kova yaptım. Tat tat ro ro. Yes koydum. Çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyor muyuz? Tamamdır, mükemmel. Evet. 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 Güzel. Of arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Ben burayı kırıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle hemen bir saniye. Heh. Arkadaşlar ben kazdım. Ay arkadaşlar bir saniye, 2 dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadan çocukların sesleri geliyordu. Onun için 2 dakika video durdurmak zorunda kaldım. Kapıyı hemen kapattım. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Gelin. Aşağı kazdım. Şuraya ışıklandırmalar koydum. Elimize aslında hiçbir şey almayalım. Şöyle bir yere bir şey koymamak için. Heh. İnelim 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 inelim. Evet arkadaşlar bakın buraya kocaman bir alan yaptık. Arkadaşlar bugünlük videomuzun burada sonuna geldik. Arkadaşlar ben aslında buraya bir havuz yapmayı düşünüyordum. Lakin sonradan düşündüm ki burayı ne yapacağımı, bu odayı, bu küçük odayı ne yapacağıma siz karar verin dedim. Bir saniye. Evet arkadaşlar ne yapacağım burayı siz karar verin dedim. Onun için arkadaşlar bu part 3 çektiğim videoda bu küçük yaptığım gizli yeri ne yapacağıma yorumlarda siz yazın ve ben de aralarından seçip onu yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber evimize arkadaşlar küçük bir gizli oda ekledik. Arkadaşlar ben burada şunun yanına ağaçlandırma koyacağım kesinlikle. Pek güzel durmadı çünkü. Evet arkadaşlar bugün dediğim gibi sizlerle beraber evimizin yanına küçük bir gizli yer ekledik. Ve bunun ne olacağına siz karar vereceksiniz. İçine ne yapacağımız, alt katına ne yapacağımızı siz karar vereceksiniz. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzun burada sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.